Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bir söylemeye alışamadım gitti. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Recep'i uyuttum, ev barkı sildim, süpürdüm, temizledim. Şimdi yemeğe geçeceğim. Yemeğe geçerken de videomu sizlerle böyle başlatmak istedim. Birazdan çocuklar okuldan gelir arkadaşlar. O yüzden yemeklerimi hazırlayayım. Hazır dursun. Patates kızartması yapacağım. Bol yağda değil, normal bir ara bir tencerede kızarttıydım ya arkadaşlar. Aynı onun gibi. Çocuklar onu çok seviyor. Yanına da mercimek çorbası, bir de yufka ekmeğimizi sulayacağım. Beraber yiyecek inşallah, Allah kısmet ederse. Mercimeğimi ıslattım arkadaşlar. Bir tane ablam var, mercimek çorbası içerken yazmış bana. Hülya mercimek çorban çok güzel görünüyor. Bir dahaki yapışında videosunu çeken mi diye. Sırf onun için çekiyorum bu mercimek çorbasının videosunu. Yani söylemeyin ama mercimek çorbası yapıyormuş da onun da gösteriyor falan falan demeyin de. Yani sırf onun için Selma abla, buradan Selma ablama da sevgiler, selamlar gösteriyorum. Selma Sevim ismi. Sağ olsun. Her videoma yorum yapar. Sıkı takipçilerimden. Yani o yüzden çekiyorum arkadaşlar. Yanlış anlanmasın. Ben mercimek çorbasını yaparken nane kullanmıyorum arkadaşlar. Naneyi sevmiyorum mercimek çorbasında. <coughs> Sadece salçasını dökerim. Ondan sonra malzemelerine katarım. Şimdi düdüklü tencerede yaparım arkadaşlar bir mercimek çorbasını da. Çorbamı koydum, yağı koydum içine. Yağ birazcık böyle bir yansın. Salçasını dökeceğim. Bir de bulyon atacağım arkadaşlar. Bulyon atmadım bu çorbaya. Çorbayı içemiyorum. Böyle tadı değişik geliyor. Mercimek kokuyor gibi geliyor bana arkadaşlar. Sizde de öyle oluyor mu bilmiyorum. Belki mercimek çorbasını yaparken ölçü kullanan arkadaşlar da vardır. Bardakla ölçüyor kimi. Pirinci, böyle mercimeği. Ben hiç ölçmem arkadaşlar. Göz kararı yaparım. İyi güzel de olur. Salçayı attım. Şöyle bulyonu da attım. Et bulyon kullanıyorum. Salçamızı da biraz şöyle kavuralım. Ondan sonra da mercimeğini dökeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Bilmiyorum salça, çorbalarımız güzel olur bizim. Salçalar salçadan mı kaynaklanıyor, neyden kaynaklanıyor bilmiyorum. Salçamız güzel. İyi renk veriyor.
Salçayı da güzelce kavurduktan sonra mercimeğimi döküyorum arkadaşlar. Selma abla, bu videoyu sırf senin için çekiyorum. Çorbanın yapım aşamasını. Sen istedin diye. Nasılsın, iyi misin? İnşallah iyisindir abla. Bizleri görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Şimdi düğünümüz var. Bitti gerçi düğünümüzde. Düğünümüzü de yaptık, bitirdik çok şükür. 3 gündür düğün telaşı vardı. Düğündeydik. Üzerine de sıcak su döküyorum arkadaşlar. Enerjiden ayarlıyorum. Bunu da aynı, suyunu da aynı göz kararı yaparım. Hiç bunu da üşmem. Çorbamız hazır arkadaşlar. Hemen düdüklümüzün ağzını kapatalım. Bunu kaynamaya bırakalım. Tamam. Recep uyumadan arada yemekleri çıkarım da arkadaşlar, daha şey var. Ağaç kestiydim. O öylece duruyor. Çekemedim. Araya düğün girdi. Çekemeyince kaldı. Onu çekeceğim. Yemekleri koyayım dedim. Onu da sonra çekeyim. Şurada da gördüğünüz gibi patatesleri de arkadaşlar bakın köyümüzde toplanan patatesler. Komşumuz toplamış. Sağ olsun bir pişirim kadar verdi. Hatta daha fazla götürdü de. Yeter bu kadar diye bu kadar getirdim. Şu anda yazlık patates toplanıyor. Yine kışlığa geçtirir herhalde. Biz de gidecek de bakalım Gökhan bir boş kalsa. Hemen ilk işimiz şeye gitmek. Patatese gitmek olacak. Bizim köyde patates de çok yerik arkadaşlar. Şöyle çörek yaparak, çöreğin içine de patates katarak böyle kova kova haşlaması. O yüzden vallahi büyük nüfuslar daha fazla getiriyor. 10 torba getiren de var. Daha fazla getiren de var. Bize ikişer torba, iki anneme iki bana olsa yeter. 4 torba. Birini böyle büyük toplarak yememize, birini de ufak ufak toplarak onu da çöreğe katarak.
Büyük bıçağın da var ya, inanır mısınız hiç ben soyamam da elimde hiçbir şey de doğrayamam. Bıçakları da makineye attım. Şimdi bıçaksız kaldım. Bakalım şurada var mı başka hiç bıçak. Şöyle bir tane açılmamış bıçağımızı açalım bari, ne yapalım. Çorbamla patatesimi piştim arkadaşlar. Hazırlarken yine sizlere gösteririm. Ben bir ekmek sulayacağım. Az bir şey de bulaşık çıktı. Onları da bir yıkayayım. Ortadan kaldırırım onları da. Ondan sonra videonun devamında görüşürüz. Açtın mı oldu?
Hı hı.
Arkadaşlar çocuklar okuldan geldiler. Bunlar gelene kadar ben karnımı doyurdum. Güzel önden geldi bugün. İsmail sonradan geldi.
İsmail'in kursları başlamış.
Kurs başlamış İsmail gibi. Güzel karnımı doyurdum arkadaşlar. İsmail kaldı bir. Vallahi bugün taksi taksi dediler.
Her zaman artık öyle.
Kalan öyle mi olacak? Bekler biz de ona göre oğlum, yapacak bir şey yok. Ona göre saatimizi ayarlayacaklar. Şunları şöyle çekelim. İsmail kahve yaptı arkadaşlar bana, gördüğünüz gibi Türk kahvesi bol köpüklü. Bir heveslendi bir iki. Yap dedim. İyi güzel yapıyor. Çorbamızda gelin annem getir de gösterelim çorbamızı. Çorbamızın kıvamına bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Bakın blenderdan geçirdim. Blenderdan geçirmedim mi güzel olmuyor. Bakın blenderdan geçirince daha güzel oluyor. Şu anda İsmail'e hazırlıyorum bu sofrayı. Bunlar yıkanacak yemekten sonra. Şunun kapağını verin de getir kıvamını şurada göstereyim. Çorbamızın kıvamı bu şekilde arkadaşlar bakın. Ne çok koyuk ne de çok sulu. Kıvamı gerçekten çok güzel. İsterseniz üzerine nane yapabilirsiniz. Bilmiyorum, biz naneli yemiyoruz. Böyle yedik. Yemeğimiz de bu. Şunun kapağı neredeymiş?
Şunu şöyle kapatalım. Çocuklar yemeklerini yesinler arkadaşlar. Bugün bir de akşam oldu değil mi? İsmail geç geldi bugün. Kursa yazılmış. Yazıldı mı İsmail?
Başladı.
Ha, kursa başlamış artık.
Durun.
Normalde 3.30'da geliyor. Şimdi 5.30'da geliyor.
6'ydı 6.
6'ya geliyor. 6'ya geliyor.
6'ya gelir.
5.30'da çıkıyor. Yarım saatte gelmemiz sürüyor.
Şimdi kaybetmedim. Çok güzel olmuş İsmail. Hadi oğlum sen bunları şeye koy. Patatesimiz de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Böyle. Üstüne biber atarak. Yerik. Yufka ekmek de suladım bak poşette. Buraya serelim. İyi, tamam mı annem sen? Biz doyurduk karnımızı.
Ben yedim.
Bugün arkadaşlar bu kadar çektim. Yarın da inşallah ağacımızı falan çekeceğim. Yakacakları çekeceğim. Videonun devamında da yarın o işleri görürken yaparız.